Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün size tarçın deneyi yapacağız. Malzemeler:
Tarçın,
tarçın,
su, ver.
bardak, su, evet bardak.
Evet.
Bir de makas desem mi bilmiyorum.
Kesebilirsiniz.
Biz tarçını kesmek için kullanıyoruz makası.
Önce suyu döküyoruz. Bu kadar yeter.
Çek, şey yapayım mı?
Kestir. Heh.
Evet, çıktı.
<laughs>
Ama gerçekten güzel kokusu. Yetiyor mu o kadar?
Şimdi döküyoruz.
TikTok, ay azıcık döküldü ama. Tamam yeter sana.
Yeter.
Hepsini mi döktün yoksa?
Yok, hepsini değil.
Karıştıracağız mı? Ben makasla karıştırayım.
Yok. Karıştırmayacağız. Daha tuzlu biraz. Hı. Şimdi arkadaşlar ben batırıyorum.
Evet.
<gasps> Elim ıslanmadı.
Islamadı mı? Vallahi. Gerçekten mi? Vallahi ıslanmadı elim.
Arkadaşlar elimiz ıslanmıyor. Arkadaşlar bakın.
Ama çok güzel su elime esti.
Arkadaşlar bakın ne kadar güzel değil mi?
Ama gerçekten suyu da hissetmiyoruz böyle.
Arkadaşlar bakın hiç ıslak değil. Bir daha batırıyorum. Suyu hissetmiyorum. Suyu hissetmiyorum <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar tarçın ve su tarçın çok olunca karışmıyor bence.
Acaba tadı nasıl tarçının? <laughs> Aa, suyu hissettim burada. Şurada bir yerlerde. Ha, burada hissettim.
Suyu hissediyorsun ama eline gelmiyor. Arkadaşlar çok ilginç.
Şuna getiriyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu deney bu şekildeydi.
Biraz ıslandı benim elim ama.
Evet, benim de biraz elim ıslandı. Ama arkadaşlar işe yarıyor. Arkadaşlar bu deney bu şekildeydi.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.